Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzun konuğu bin dokuz yüz doksan altı yılında yollara çıkan Man S iki bin otobüsü. Man, Türkiye'deki faaliyetlerine sekiz yıllık bir aradan sonra muazzam bir dönüş yapmıştı. Ürettikleri S iki bin ile Mercedes'e rakip olabilecekler miydi? S iki bin en son ürettikleri şehirler arası otobüs Süperman gibi sevilecek miydi? Tüm bu soruların cevapları ve daha fazlası bu videoda sizi bekliyor. Hadi başlayalım. Videoya geçmeden önce sizlerden küçük bir isteğim var. İstatistiklere baktığımda abone olmayan izleyicilerimizin sayısının oldukça fazla olduğunu fark ettim. Eğer bu kanalı seviyorsanız lütfen abone olarak büyümemize destek olun. İnanın bizim kadar izleme alıp bu kadar düşük abone olan kanal yok sanırım. Bu videoları hazırlarken ve araştırmalar yaparken büyük bir çaba sarf ediyorum. Sadece bu emeğin bir karşılığı olarak küçük bir teşekkür için sizlerden kanala abone olmanızı rica ediyorum. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. bin dokuz yüz doksanlı yıllar şehirler arası otobüs üreticileri arasında yoğun rekabetin yaşandığı bir dönemdi. yetmişli ve seksenli yıllar Mercedes O üç yüz iki, O üç yüz iki S ve O üç yüz üç modellerin hakimiyetinde geçmişti. seksenli yılların sonlarına doğru Temsa tarafından üretilen Maraton serisi piyasaya sürüldü. Ardından Prenses otobüsleri geldi ve otobüs sektöründe hareketlilik başlamıştı. Her daim lider olan Mercedes O üç yüz dört model otobüsleriyle Avrupa'yı tarzda otobüs serisine ilk adımı attı. Ancak istediğini elde edemeyince bin dokuz yüz doksan beş yılında O dört yüz üç modelini piyasaya sürerek tüm peronlarda hakimiyeti kurmuştu. seksenli yıllarda Man A Ş üretimi S R iki yüz kırk Süperman modeli ile üç yüz ikilerle kıyasıya rekabet içinde olmuştur. S R iki yüz kırk modelleri üç yüz ikiler gibi Türkiye'de üretilen otobüslerdi ve oldukça başarılıydılar. Ancak Manaş firmasının içine düştüğü idari sıkıntılar nedeniyle üretim süreçleri sekteye uğramıştı. Man firmasının Türkiye ile tanışması şu şekilde gerçekleşmiştir. Man, Türkiye'de faaliyet göstermeye bin dokuz yüz altmış altı yılında Ercanlar Holding ve Man Kamyon Otobüs ortaklığıyla kurulan Manaş ile başlamıştır. İstanbul'da kurulan fabrika, Man şirketinin Almanya dışında ilk üretim tesisi olmuştur. İlk kamyonları bin dokuz yüz altmış yedi yılında üretilmiştir. Yine aynı fabrikada bin dokuz yüz altmış sekiz yılında da otobüs üretimine geçilmiştir. Man araçlarının Türkiye'den gerçekleştirdiği ilk ihracat ise bin dokuz yüz seksen bir yılında gerçekleşmiştir. Bu dönemde Mısır, Kuveyt, Suriye ve Lübnan gibi Orta Doğu ülkelerine yapılan ihracat da dikkat çekmiştir. Şirket seksenli yıllarda Ankara'da Man Motor Fabrikası'nı kurarak motor üretimine başlamıştır. Aynı dönemde yine aynı fabrikada bin dokuz yüz seksen beş yılında otobüs üretimine de başlanılmıştır. Ancak seksenli yılların sonlarında Türkiye'de yaşanan döviz krizi ve ekonomik nedenlerden dolayı Manaş faaliyetlerine ara vermek zorunda kalmıştır. Bu durum üzerine Alman Man Kamyon ve Otobüs firması bin dokuz yüz doksan beş yılında Manaş'ın tüm idari ve endüstriyel yönetimini devralmıştı. bin dokuz yüz doksan altı yılında ise motor fabrikasını satın almıştır. Otobüs üretimi tamamen İstanbul'dan Ankara'ya aktarılmış ve tüm üretim tesisleri Ankara'dan Man Türkiye A Ş adı altında bir araya getirilmişti. Yani bin dokuz yüz doksan beş yılı itibariyle Manaş'ın Türk ortakları tamamen ortaklıktan ayrılarak bütün hisseler Alman Man firmasına geçmişti. Man Türkiye pazarındaki en ciddi rakibi olan Mercedes üretimi O dört yüz üç otobüsünü geçmek için daha iyi bir otobüs üretme kararı almıştı. Bu amaçla bin dokuz yüz doksan iki yılında Almanya'da tanıttığı Lion Star otobüsünün altyapısını kullanarak Türkiye'de yeni bir otobüs tasarlamaya karar verdi. bin dokuz yüz doksan altıda ünlü Lion Star serisiyle birlikte Türkiye'de üretilen daha ekonomik bir otobüs modeli olan Lios Coach da piyasaya sürülmüştü. Man Lions Coach R H dört yüz üç otobüsünün Türkiye pazarına uyarlanan modeli ise Man S iki bin modeliydi ya da diğer adıyla Yıldız Avcısı'ydı. Çok güçlü bir motor ile dikkat çeken bu otobüs tasarımı İspanya'da Obradors firması tarafından yapılmıştır. dört yüz yirmi beygir güç ve bin yedi yüz otuz Newton metre tork üreten çok güçlü bir sıralı tip altı silindirli on bir bin dokuz yüz altmış yedi metreküp hacimli turbo intercooler bir motora sahipti. Man firması Euro üç standartlarında dik motoru Türkiye'de ilk olarak S iki bin modelinde kullanmıştır. Euro üç standartlarına göre dizayn edilen bu otobüslerin motorlarında I S O beş yüz doksan normlarına göre Euro dizel yakıtı kullanılacağı, kesinlikle rafineri, solventli ya da o yılların vazgeçilmezi biyodizelin kullanılamayacağı belirtilmişti. dört yüz yirmi beygir gücünde çarpma sekiz vitesli ve yola çıktığında önünde otomobil bırakmayıp sollayan, rampada da düzde de aynı ivmeyle giden bu haşmetli makineler yolun ve yolculuğun hakkını vermesini biliyorlardı. E D C kontrollü elektronik boş pompa sistemi kendine has tazyik sibopları ile düşük devirde yüksek tork sunarken hızlı şoförlerin dip gaz yapması nedeniyle birer mazot canavarına dönüş vermişlerdi. Rakibi sekiz silindirli O dört yüz üçlerden daha fazla yakması otobüs sahiplerini ve işletmecilerini düşündürür hale gelmişti. Arabanın altı silindir olduğu biliniyordu ama dört yüz üçten elli beygir, Safir'den de doksan beygir fazla olması ve adeta yolda herkese toz yutturması nedense göz ardı ediliyordu. Ucuz diye başka yakıtlara yönelilmesi ve çarpma vites nedeniyle kullanım zafiyeti yaşanması güzelim S iki binleri rakiplerine göre geride bırakıyordu. Fakat O dört yüz üçe nazaran biraz daha düşük yolcu yüksekliği, koridorsuz koltuk yerleşimi, Neoplan modellerinde de kullanılan konforlu koltukları, iki koltuk arası bacak mesafesi, ayak koyma yerleri, Geniş tasarlanmış başüstü el bagaj bölümü ve katlanabilir perdeleriyle oldukça farklı bir deneyim sunuyordu. Bu özellikleri de seyahati keyifli kılan detaylar arasında yer alıyordu. Koltuk numaraları üstteki aydınlatma lambalarının yanında olması otobüse yeni binen yolcuların yer bulma konusunda bazı karmaşalar yaşamasına neden oluyor. Ancak bu durum otobüs içinde bir tebessüm yaratıyordu. Man S iki bin otobüsü ilk çıktığı yıllarda talep sıkıntısı yaşamış ve genellikle Doğu ve Güneydoğu firmaları tarafından tercih edilmiştir. Man'ın dayanıklı ve sorunsuz yapısı birkaç yıl içinde kendini gösterince model artık nispeten daha büyük ölçekli firmalarda kullanılmaya başlamıştır. Man S iki bin çok güzel bir tasarıma sahipti ancak bir takım handikapları da vardı. Örneğin bagaj yüksekliği biraz daha fazla olsaydı daha iyi olabilirdi. Fakat aynı sorun ilerleyen yıllarda üretilen Fortuna modellerinde de görülmüştür. Normal standartlarında sürüş yapıldığında dört yüz üçe göre daha az yakıt tüketiyordu. Bu durum avantajlı bir özellik olsa da ama biraz olsun gaza yüklenildiği zaman daha fazla da yakıt yakabiliyordu. Bu gibi nedenlerle tam anlamıyla dört yüz üçe bir üstünlük sağlayamamış. Ancak piyasada önemli bir pazar oluşturarak Mercedes'i Türkiye'de rahatsız etmiş. Bu sayede dört yüz üç modelinde de bir takım güncellemelerin yapılmasına vesile olmuştur. dört yüz üç modelinin bütün firmalarda çok fazla rağbet görmesi ve S iki bin modelinin düşük yolcu kapasitesi gibi sebeplerden dolayı iki bin yılında elli dört kişilik on üç metre üç dingilli S iki bin Mega modeli piyasaya sunulmuştur. Özellikle bu modelleri çok daha başarılı olmuştur ve Metro Turizm gibi birçok büyük firmanın envanterine girerek yollarda yerini almıştır. Manaş'ın sekiz vitesli aslan modeli S iki bin artısıyla eksisiyle Man firmasını yıllar sonra otobüs sektöründe şaha kaldıran efsane bir model olmuştur. Hem çekiş gücü hem geniş iç mekanı, bagaj bölümüyle Milenyum'a Mercedes ile rekabet eden bir otobüs serisinin temellerini atmıştır. S iki binden sonra üretilen serilerle oldukça başarılı bir iş çıkarmışlardır. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka tarihi araç videosu ile birlikte olmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.